Tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın da ifade ettiği gibi e, sorunların konuşarak çözülmesi ve siyaset yoluyla çözülmesi e, bizim de tabii ki doğal olarak tercihimizdir. Bu noktada e, adaletin sağlanması, insan haklarına e, saygı duyulup e, çifte standartçı bir anlayıştan uzaklaşılması, adaletin ekonomi anlamında da paylaşımda adalet olarak da Türkiye genelinde yayılması son derece önemli. Yani biz hep söylediğimiz yönetimde adalet olsun, paylaşımda adalet olsun, yargıda adalet olsun. Yani burada Güneydoğu'da da yaşanan sorunların pek çoğunun temelinde aslında bu noktalardaki adaletsizlikler yatıyor. Çifte standartçı uygulamalar yatıyor. Oraya e, üvey evlat muamelesi yapılması, yatırımların yeterli noktada, yeterli düzeyde yapılmaması, oranın ekonomik anlamda geri kalmış olması, bir takım e, Kürt vatandaşlarımıza yapılan ayrımcılığa dayalı uygulamalar, özellikle tabii doksanlı yıllarda bu daha çoktu.
Gerçi AK Parti döneminde ciddi olarak bir düzelme var sanki yatırımlar noktasında, özgürlükler noktasında.
Bunlar eskiye göre tabii eskiye göre bu konular büyük ölçüde açıldı. Ama işte mesela orada halkın seçtiği bir belediye başkanına sonradan kayyum atanmaması, efendim orada Van'da mesela oldu, seçimi kazanmış belediye başkanı seçimi kazandıktan sonra tam mazbata verileceği sırada ya senin aday olman hukuksuzmuş, onun için sana mazbatayı vermiyoruz, ikinci olana veriyoruz gibi uygulamaların olmaması. Bunlar olabilir ama tabii burada Türkiye'nin bölünmez bütünlüğü en önemli kırmızı çizgimiz. İşte bugün basına yansıyan bazı gelişmeler oldu. DEM Partililer bazı kanun teklifleri sunmuşlar, içinde Abdullah Öcalan'ın da serbest bırakılması, işte yirmi beş senesini içeride dolduranların serbest bırakılması kapsamında Abdullah Öcalan'ın da serbest bırakılması gibi bir talepleri oluyor. Yani bu gibi tabii konularda bir esneme olması uygun olmaz. Türkiye'nin birliği, beraberliği, bölünmez bütünlüğü, terör örgütünün bir terör örgütü olarak DEM Parti tarafından da tasdik edilmesi, tanınması, e, tabii ki silah bırakılması, bu terör eylemlerine son verilmesi. Ama bununla beraber dediğim gibi sizin demokratik yoldan kazandığınız belediyede devlet eliyle elinizden alınmasın, kayyum atanmasın. Efendim paylaşımda adalet, yönetimde adalet, yargıda adalet sağlansın. Türk, Kürt kardeş olsun, eşit muameleye tabi olsun. E, bu konulardaki taleplerin görüşülmesi, siyaset yoluyla konuşarak halledilmesi, e, diyaloğun, müzakerenin her zaman faydası var. Ama dediğim gibi bir tabii e, bölünmez bütünlüğümüzle ilgili veya işte e, terör örgütünün e, silah bırakmasıyla ilgili kırmızı çizgilerimiz tabii çiğnenmemeli veya Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması gibi talepler.
Siz peki bu